Daha dolaşmamışsındır. Sen kesin kafede mafede oturmuşsundur.
Ya ne alakası var ya? Biz Yunus aramıyor muyuz?
Evet.
E alın size Yunus işte. Ah.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi Bora ama sanırım şu an sana sarılmak istiyorum.
O zaman aradığımız şey yerin altında bir yerde.
Hayretler içindeyim şu an. Sanırım sana da sarılacağım Ceren'im.
Ah. Ya o taraf biraz karanlık değil mi arkadaşlar? Ya bir saniye. Bu değil. Bu ne be? Bu anneannemden yadigar.
Şu an bir ben yokum orada.